Hikmet ehli olacaksa bir kimse kendi nefsini koymayacak ortaya. Bunu neden Hu ve Hay esmasında topladım? Kardeşler buradan ileri gidemiyorlar. Buna üzülüyorum. Hatta hay esmasına gelen geri dönüyor, yıkılıyor. Buna üzülüyorum. Oysa hani hu esmasının sonuna doğru onda evliyalık kokusu gelmeye başlıyor. Hay esmasında o koku daha da fazlalaşır. Hak esmasına gelince oturur. Çünkü hak esmasına gelen kimse artık normal şartlarda şeyhlik yapabilecek seviyededir. O mesela kayyum esmasına gelmese de ona halifelik verebilirsin. Hiç. Sana neden halifelik verdin diye de soran olmaz. Ha bir üstad, bir şeyh efendi, icazetli bir üstad, icazetli bir şeyh efendi. İstediğine halifelik verir, istediğine şeyhlik verir. Burası tartışılmaz. Tartışan şeyhinin şeyhliğinden şüphe etmiş olur. Hani Şeyh Efendi Hazretleri işte bizim bir arkadaşa, kardeşe dedi ki ilan edin. Hoş bizim Adnan Hoca'ya da söylemiş. Adnan Hoca demiş ki ben Adana'dayım. Ondan sonra öbür arkadaş aramış. Abdullah Efendi istediğini şeyh ilan edebilir. Ahmet Duran abi bana bizatihi söyledi. Ahmet Duran'a da söyleyeceğim. O da dedi ilan etsin dedi. O mesela bana söyledi bunu. Açık. Şimdi çünkü normalde o kimse hak esmasını aldıysa çok rahat şeyhlik yapabilir. Herkes yapabilir. Teknik olarak. Ha mürşidi kamildir, değildir, o ayrı meseledir. İcazeti vardır, yoktur. Bunlar ayrı meseleler. Ama bir şeyh efendi, bir kimse için bu şeyhliğini ilan ettiyse onun, o şeyhtir. Onun şeyhliğini tartışan kendi şeyhinin şeyhliğini tartışır.
Bak, onun şeyhliğini tartışan kendi şeyhinin şeyhliğini tartışır. Onun şeyhliğini tartışmaz. Farkında değil, bilmiyorlar, millet tartışıyor. Örnekleyeceğim. Abdullah Efendi Sivaslı bizim Ahmet Duran Gümüş abiye bana bizatihi söyledi, şeyhliğini onu da ilan ettireceğim dedi. Bana söyledi mi? Bunu söyledi. Şimdi Şeyh Efendi'nin, Ahmet Duran Gümüş abinin şeyhliğini ilan edeceğim dedi, bana söyledi ve ilan etti. Onun şeyhliğini tartışan Abdullah Efendi'nin şeyhliğini tartışır şimdi. Abdullah Efendi ilan etti mi etti, nesini tartışıyorsun sen? Kabul etmiyorsun. Etme. Abdullah Efendi'nin sözünü kabul etmiyorsun. Neyi kabul etmiyorsun? Abdullah Efendi'nin sözünü kabul etmiyorsun. Abdullah Efendi tabi misin? Tabisin. Bu ağaca, bu direğe desek ki, bu şeyh, şeyhtir kardeşim o. Sen o şeyhe tabisen. Değilsen, nefsine tabisen, ben bu direği şeyh olarak kabul etmiyorum. Etmiyorsan etmiyorsun. Çok umurumuzda sanki gibi. Şimdi o hani hikmet sahibi olacak. O evliyalık noktasında yürüyor. O zaman o Cenab-ı Hakk'ın sıfatsal tecelliyatlarında sırlara vakıf olacak. Bu okumakla olacak bir şey değil canım kardeşlerim. Bunlar defterde, kitapta yazan şeyler değil. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın ilmi ilahisinden kopup gelen şeyler. İşte o havas ehli dediğimiz insanlar artık yürürken o ilmi ilahiden onlara geliyor bu ilim. Ve İmam Buhari de naklediyor hadis-i şerifi. Allah bazı kullarına öyle bir anlayış verir ki onlar insanların kavrayamayacağı bazı sırları kavrarlar. Allah dilediğine hikmet verir Bakara'da. Ve diyor Allah bazı kullarına öyle bir anlayış verir ki hadis-i şerifte. O insanların kavrayamayacağı bazı sırları kavrarlar. Ve bu normalde bu hadis bize o havas ehlinin manevi sırları kavrayacağına ve bunun Cenab-ı Hakk'ın hususi bir lütfu ikramı olduğunu gösteriyor. Ve bu normalde onların ferasetlerini, idraklerini, akıllarını, kalplerini Cenab-ı Hak kendisi dizayn ediyor. Bu normalde bir kimsenin kendi kalbini kendisinin bu noktada dizayn etmesi biraz zor. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kalbimi senin dininde muhkim kıl diye dua ediyor. Senin dininde diyor. Dikkat edin.
Cenab-ı Hakk'ın zatına söylüyor. Senin dininde mukim eyle diye. Ve normalde artık o kimse havas ehli olduğundan işte bu gayb alemin sırları da lazım olan, gerekli olanlar onlara verilmeye başlıyor.